Papaz, kilisenin camından aşağıya bakarken temiz bir çocuğun kiliseye yanaştığını görmüş. Çocuk yaklaştıkça papazın kulağına zil sesleri gelmeye başlamış. Genç yaklaşınca sesler de yükselmiş. Kiliseye girmiş. "Selam papaz efendi," demiş. Papaz, "Selam evladım," demiş. Genç, "Ben günah çıkarmak için geldim," demiş. Papaz, "Hoş geldin evladım," demiş. Ve gözü gencin ayağında takılı olan zillere takılmış. "Bunlar ne evladım?" demiş. Genç, papazın karşısına oturmuş ve "Papaz efendi, kasabada çok karınca var ve ben onları ezmek istemiyorum. Ziller sayesinde benden uzaklaşıyorlar. Böylelikle onları ezmiyorum," demiş. Gencin böyle düşündüğünü gören papaz duygulanmış ve "Dünya dönüyorsa senin gibilerin hatırına dönüyor evladım," demiş. Genç, "Sağ ol papaz efendi ama ben günah çıkartmak istiyorum," demiş. Papaz, böyle bir genç ne gibi günah işleyebilir acaba diye düşünmüş ve "Anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır," demiş. Genç anlatmaya başlamış. "Papaz efendi, benim babam sütçü, ben de ona yardım ediyorum. Bir gün Tüccar Salih'in evine süt götürmüştüm. O evde yoktu ve beni eşi karşıladı. Nasıl oldu bilmiyorum ama biz oracıkta birlikte olduk," demiş. Papazın yüzü düşmüş ve "Tanrı bağışlayıcıdır evladım. Artık pişman olmuşsun zaten," demiş. Genç biraz rahatlamış ve "Sağ ol papaz efendi ama henüz bitmedi. Geçenlerde de Demirci Ahmet'in dul eşine süt götürmüştüm ve birden kendimi kaybettim. Onu bazı işlere zorladım. Birdenbire onunla da birlikte oldum," demiş. Papazın tadı tuzu kaçmış ve "Evladım, çok büyük bir günaha bulaşmışsın. Bundan sonra çok daha dikkatli olman gerekiyor," demiş. Genç mahcubiyetle, "Haklısın papaz efendi ama bir günahım daha var. Geçenlerde ailecek pikniğe gittik. Halamın nişanlı kızı da oradaydı. 101 oynarken nasıl olduğunu anlayamadım. Birlikte oluverdik," demiş. Papaz bu kez gerçekten sinirli bir şekilde, "Ulan orospu çocuğu, şu ayağındaki zilleri çıkar da sikine tak. Yoksa tüm kasabayı ayakta sikeceksin," demiş.